Herkese merhaba. Bugün dijital ortamlarda, sosyal ağlarda veya kullandığımız mobil uygulamalarda ebeveyn denetimleri ve en öncesinde de ebeveynlerin kendi kendilerine öz denetimleri üzerine kullandığım bazı araçlar var. Ve onlar araçlar üzerinden de biraz muhabbet etmek istedim. Konumuz dijital diyet ve ebeveyn kontrolü. Öncelikle ebeveynler kendilerini nasıl kontrol edebilirler? Bununla ilgili eğer bir dertleri varsa tabii bununla ilgili bir önlem almak istiyorlarsa kendi kişisel kullanımlarında Android telefonlarda yerleşik bazı özellikler var. Örneğin herhangi bir uygulamanın üzerine uzun süre tıklıyorum ve uygulama bilgisine ulaşıyorum. Android telefonlarda veya iPhone'da da benzer bir ekran vardır diye tahmin ediyorum. Uygulama bilgisine tıkladığımda Android'in klasik bir menüsü önüme geliyor. Hani bildirimler, izinler, varsayılan olarak ayarla, mobil veri, pil vesaire bir menülerin olduğu bir uygulama bilgileri için mesela örneğin WhatsApp'ı şu an önüme açtım. İşte en altta durmaya zorla, kaldır vesaire denen o işte menü sayfasındayım şu an. Orada bir tane uygulama zamanlayıcısı isimli de bir buton var. Uygulama zamanlayıcısı butonuna tıkladığım zaman o gün işte günlük, haftalık vesaire ne kadar kullanım sergilemişim bunu görebiliyorum. Uygulama zamanlayıcısının yanında küçük bir kum saati görüyorum. Kum saatinin de tıkladığım zaman her uygulama için ayrı ayrı kendime örneğin WhatsApp için günlük 59 dakika gibi bir limit koyduğumuzu düşünelim. Veya LinkedIn için günlük 30 dakika gibi bir limit koyduğumuzu düşünelim. Gibi gibi. Bu tarz zamanlama limitleriyle biraz olsun kendimizle mücadele için bir adını koymuş olabiliriz. Yani kendimizle mücadele etmek istiyoruz bu konuda. Fazla zaman ayırmak istemiyoruz. Böyle bir hassasiyetimiz var. En önemli mesele bu zaten. Ve bunu kolaylaştıracak. Yani niyeti iyi olan insanlar bu tarz araçlar ararlar. Açık konuşalım. Niyeti telefona gömülüp telefonda kaybolmaksa zaten bu söylediğim şeyler size tırıvırı geliyor olsa gerek. Kendinle mücadele etmek istiyorsun. Telefonda ayırdığın, geçirdiğin zamanı kontrol etmek istiyorsun ve bununla ilgili de dijital dünyadan korumak için dijital önlemler.
Dijital bir denge arayışındayız. Dijital bir diyet arayışındayız. Bunun için neler yapabiliriz arayışında olan insanlar için geçerli şeyler söylüyorum. Şimdi ben açıklamalara bazı linkler de koyacağım. Dijital denge ile Android telefonunuzda geçirdiğiniz zamanı yönetme diye bir yardım merkezinde bir yazısı var. Uygulamalardan aynı zamanda ayarlar kısmına girdiğinizde dijital denge yazdığınızda Android uygulamalarda iPhone'unuz için ayrıca siz buna muadil şeyi bulursunuz. Ayarlara gidiyorsunuz. Ayarlarda da dijital denge veya Android versiyonuna göre değişebilir. Bendeki versiyonda dijital sağlık ve ebeveyn denetimi ismi vermişler. Başka versiyonlarda dijital denge veya dijital diyet gibi ifadeler görebilirsiniz. Ama günün sonunda uygulama bazlı ekranda geçirdiğiniz süreleri buradan hem görebiliyor hem de limitleyebileceğiniz uygulama zamanlayıcıları menüsüne yönelebiliyorsunuz. Uygulama zamanlayıcıları menüsüne aynı zamanda uygulamaya uzun tıklayarak uygulama bilgisi üzerinden de aynı yere ulaşabiliyorsunuz. Bu versiyondan versiyona, telefondan telefona ufak tefek değişiklikler olacaktır. Yeter ki niyet iyi olsun. Kesinlikle yine kendi telefonunuzda benzer menüleri bulacaksınız. Veya bunun harici olarak bazı aplikasyonlar da var. Dijital sağlık, dijital diyet app'leri de kendiniz bulup kurabilirsiniz. Yeter ki bu yönde bir niyetimiz olsun. Bilgisayar başındayken de benim yıllardır kullandığım, bu arada bu kayıt boyunca sadece kullandığım şeylerden bahsediyorum. Stay Focus isimli bir eklenti var. Chrome eklentisi. Bu Chrome eklentisi de telefondakine benzer. Bu sefer web sayfalarına süre verip limitleyebiliyorsunuz. Beyaz liste, kara liste şeklinde listeler yapabiliyorsunuz. Ve ekran başında geçirdiğiniz süreyi limitleyebiliyorsunuz. Ben bunu niçin kullanıyorum? İşte yine LinkedIn'de, Twitter'da günlük 10 dakika LinkedIn, Twitter ve haberler. Örneğin yani haberlerde Google News'ten bakıyorum. Bunların üçü için toplam 10-15 dakika kurmuşum. Yani mesaiden en fazla o kadar çalayım değil mi? İşte bir ara birkaç dakika, bir ara birkaç dakika, bir ara birkaç dakika derken 10-15 dakikalık bir limit koyuyorum buna ve ona uymaya çalışıyorum. Ve bu da gerçekten gereksiz zaman öldüren şeylerden sakınmak adına faydalı bir Chrome eklentisi, yine açıklamalar kısmına koyacağım.
Şimdi gelelim asıl meselemize, çocuklara. Bununla ilgili olarak ilk app, bu bir app'ten bahsedeceğim. Google'ın kendi uygulaması Google Family Link, Google Aile Bağı. Bu Google Family Link uygulamasının Google Play'deki linkini atacağım. iPhone için bir şey diyemiyorum. iPhone'da da yine Google Family Link uygulaması indirilebiliyor bu arada. Ama nasıl kullanılır, nasıl kullanılır emin değilim. Şimdi Google Family Link özellikle Android telefonlarda yine Android veya Gmail hesapları üzerinden çocuklarınızın ne kadar dijital ortamlarda bulunduğunu, ne kadar süre geçirdiğini hem görmenizi hem de kontrol etmenizi sağlıyor. Örneğin çocuklar için açtığım bir Gmail hesabı. O Gmail hesabını tablete tanıtmışım. Tablete kurulacak herhangi bir oyun dahi benim onayımdan geçmek durumunda kalıyor. Veya o tablette hangi oyunda ne kadar zaman ayrılmış, yine ben önümdeki cep telefonundan diğer odada ne olup ne bittiğinin farkında oluyorum. Şimdi bu tabii ki belli bir yaşa kadar yer. Yani 15-16 yaşındaki çocuğa, 17 yaşındaki çocuğa bu yemez. Yani hatta bir gerilim sebebi olur. Ama 7, 8, 9, 10, 11 deniyoruz. Bakalım kaça kadar gideceğiz. Bu dönem için ise şimdi bir dijital kültür verme yaşı. Özellikle işte 6-7 yaşlarından sözünüzün daha geçeceği işte efendim 11, 12, 13 yaşlarına kadar, belki 14'e kadar ama 15'te sanmıyorum artık ipler tamamen çocuk kendi elinde olmasını isteyecektir. O ipler tamamen kendi elinde olmasını isteyeceği yaşa kadar uzunca bir zaman var aslında. Düşünsenize 6 yaşından bir çocuğu 15 yaşına kadar bir dijital ahlak çerçevesinde yetiştirdiğinizi ve örneğin bir oyun oynayacağı zaman Google Play'den sadece editörün seçimi olanlar arasından seçim yapması gerektiğini, mümkün mertebe yani özellikle çocuklar yine dövüş üzerine, hafif şiddet öğeleri mutlaka ilgilerini çok çekiyor. Ben bir ağır baskı kurmak niyetinde değilim kendi ailem için açıkçası kurmuyorum. Ama belli zaman dilimlerine hapsetmeye çalışıyorum. Ve örneğin bir oyun varsa bu özellikle editörün seçimi olmasını tercih ediyorum. Yok eğer İşte çocuklarını kontrol etmeyen ailelerin baskısı altında kalıyoruz aslında. Çünkü çocuklarıyla yeteri kadar ilgilenmeyen ailelerin çocuklarıyla arkadaşlık etmek durumunda kalıyor sınıfta. Ve örneğin işte Valorant diye bir oyunla tanışıyor. Şimdi bu yaşı için henüz uygun olmasa da ben buna izin vermek zorunda kaldım. Evet, genel olarak kendim de bilgisayar oyunlarından uzak bir insanım. Ama belli bir zaman, kısıtlı bir zaman dilimi içerisinde ve işte küfür, kan gibi filtrelerin zaten yapıldığı bir kısıtlı bir oynama tecrübesi içerisine hapsederek ve belli bir zaman dilimine hapsederek etkilerinden en az derecede zarar görmeye çalışıyoruz. Hepimiz bir mücadele içindeyiz. Yani bu bir savaş. Sosyal ağlar, oyunlar, diziler çocuğu ele geçirmeye çalışıyor. Masum değiller. Onları kendi kafalarındaki bir tüketim alışkanlığının kölesi haline getirmek adına belli bir formata sokma niyetindeler. Oyun endüstrisi, dizi endüstrisi ve sosyal ağ endüstrisi. Onlar birer insan öğütücü sektörler. Evet, ben böyle düşünüyorum. Umarım o sektörlerden birinde hiçbir zaman görev almam. Tükürdüğümü yalamak durumunda kalırım o zaman. Biz ebeveynler olarak bir mücadele içerisindeyiz. Geleceğin yontulmuş, beyin korteksleri, kıvrımları düzeltilmiş, ütülenmiş insanlar olmaktan onları korumak adına bir savaş içindeyiz. Elimizden ne gelirse, ne kadar başarılı olabilirsek. Bu Family Link örneği buna dair bir örnekti. Veya işte bir vurdulu kırdılı bir savaş oyunun en azından chat kısmının, küfürlü konuşma sesli kısmının veya kan görülen kısımlarının kapatılması şeklinde zarardan ne kadar dönerse kârdır ve onun sadece hafta sonu bir saat oynanması şeklinde filtrelenmesi, bir zaman dilimine filtrelenmesi gibi zarardan ne kadar dönülse kâr şeklinde bir mücadele içerisindeyiz ve bu bir savaş. Ne kadar savaşırsak çocuklarla düşman olmadan, onları kendimize düşman etmeden ne kadar savaşırsak kâr kârdır. Elimizde dediğim gibi mesela bir çocuğu 6 yaşından itibaren alın dijital alışkanlıklarından 15 yaşına kadar elinizde çocuk.
Dile kolay. Biz burada bir dijital ahlak, dijital alışkanlık ve bir dijital diyet kültürü onlara bu yıl içerisinde de veremiyorsak yani tüh bize yani. Vah bize, yazık bize. Family Link uygulaması ile alakalı olarak da Google Güvenlik Merkezi'nin bir yazısı var. Onu da paylaşacağım açıklamalarda. Şöyle diyorlar: İnternette aileniz için neyin uygun olup olmadığını belirlemenize yardımcı oluyoruz diyorlar. Günümüzde çocuklar önceki nesiller gibi teknolojiye ayak uydurmaya çabalamak yerine teknolojiyle birlikte büyüyorlar. Dijital yerli gibi bir ifade kullanıyorlar bunun için sanırım. Şöyle devam ediyorlar. Devam ediyor Google. Bu nedenle teknolojiyi aileniz için uygun şekilde kullanmanıza ve sınırlar belirlemenize yardımcı olmak için doğrudan uzmanlarla ve eğitimcilerle çalışıyoruz diyor. Ve ailenizin sağlıklı dijital alışkanlıklar geliştirmesine yardımcı olun deyip Family Link'i anlatmaya, aile bağı uygulaması anlatmaya başlıyor. Evet, şöyle bir şey var. Family Link set ettikten sonra eğer çocuk sanırım 13 yaş altındaysa YouTube'a doğrudan giremiyor örneğin. YouTube Kids'e girebiliyor. YouTube Kids'te de zaten pek çok ihtiyaç giderilebiliyor. Bu kısıtlamaları tabii o Family Link uygulamasını detaylı artık yani Instagram'ı scroll scroll yapacağımıza Family Link'i bızıklaya bızıklaya biraz onu öğrenelim, biraz ona zaman ayıralım. Family Link'te pek çok şeyi çocuğun kullanımındaki filtreleri gevşetip daraltabiliyorsunuz. Bir de çok kullanmayı sevdiğim IMDb'nin Parental Guide, Ebeveyn Rehberi isimli sayfası var. Her film sayfası içerisinde, örneğin bir film seçeceksiniz. O film artı 13 diyor, artı 16 ise izlemezsiniz zaten. Çocuklar küçükse işte örneğin çocuklarınız küçük ve artı 13 bir film var. Acaba burada ne tarz öğeler, cinselliğe dair, saldırgan ifadelere, küfüre dair veya şiddete dair, ayrıca alkol ve madde kullanımına dair ne gibi sahneler var? Bununla ilgili IMDb kullanıcıları, çok geniş bir kitle bu tabii ki. İnsanlar buraya entry'lerini, girişlerini yapıyorlar ve günün sonunda güvenilir bir bilgi kaynağı ortaya çıkıyor. Ben bu Parental Guide'den oldukça faydalanıyorum. Örneğin Dune filmi önümde şu an. Dune filmini imdb.com'dan açtım. Storyline isimli bir ana başlığın altında Parents Guide.
Ebeveynler için rehber butonuna tıklıyorum. Ve karşıma biraz önce saydığım kategorilerde ki hangi sahneler var. Örneğin şiddet sahneleri, işte saldırganlık sahneleri, alkol, madde gibi konularda herhangi bir sahne var mı? İnsanlar buraya gördüklerini yazıyorlar ve ortalama kıymetli bir bilgi elde ediyorsunuz. Ben bununla ilgili örnek linklerde açıklamalar bölümünde paylaşıyor olacağım. Evet, çocuğu dizi platformlarından da tabii ki korumamız gerekiyor. Bunun başında da Netflix geliyor. Oldu da abone oldunuz. Netflix'in gayet iyi işleyen bir profil yapısı ve pin kontrolü var. Her bir kullanıcıya istediğiniz maksimum yaş sınırını tanımlayıp bazı kullanıcılara da örneğin çocuğunuzun girmesini istemediğiniz kendi kullanıcınıza da şifreyle engelleyebilirsiniz. Tabii ki bunlar kesin çözüm olmamakla beraber Amazon Prime'ın da hakeza böyle şifre kontrolü var. Netflix'in de var. Netflix'in herhalde şifre kontrolü en iyisi olan olarak gördüm. Yerli platformlarınkinde de kısmen var. Dediğim gibi Netflix en büyük zararı verdiğini bildiği için şifre kontrol konusunda da menüsünü en detaylı olarak ortaya koyan olmuş herhalde. Bununla ilgili güzel bir video da paylaşacağım. Murat Soner'in Squid Game izlettirmeyin geç kalmış video isimli videosunda paylaşacağım. Her şey tabii ki şifre meselesi değil. Yani çocuk bir şekilde dinleyerek zarar görüyor. Zaten bu videoyu da bu kaydı da yapmakta beni tetikleyen en önemli şey artı 18 bir dizinin ortaokul çocukları arasında konuşulabiliyor olmasını sağlayan ebeveyncikler dolayısıyla oldu. Şimdi artık onların çocuklarından, onların yetiştirmedikleri çocuklardan kendi çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Konuşarak. Evet, çocuklarla bol bol bu konuları, gündem olan Squid Game gibi konuları konuşmamız ve bir çözüme ulaştırmamız, zararının detayını tarif etmemiz, netleştirmemiz, zihninde onun diziyi izlemeyerek herhangi bir değil geri kalmak, arkadaşlarından bilakis zarar görmediğine inandırmamız, farkına vardırmamız daha doğrusu lazım. Böylece bu kaydın da sonuna gelmiş olalım. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, görüşmek üzere.